Ve maç başladı. Mbappe, Tokumendi, Militao verdi Rudiger, Mendy, Yeniden Rudiger, Jude Bellingham verdi Lucas Vazquez. Ondan Arda'ya. Arda. Arda. Arda yaptı Arda'yı. Uzaklaştırılan top korner. Pardon, out. Morata. Şimdi Mbappe aldı. Mbappe. Mbappe, Pavlovic. Morata. Verdi Pulisic. Şimdi bir çalım. Valverde. Gönderdi topu Mbappe'nin olduğu yere. Vurdu. Vurdu kafayı, yanlış bir ters bir vuruş. Vinicius verdi. Mbappe. Vinicius vurdu, dışarı gitti. Pavlovic. Thiaw. Verdi Royal. Fofana. Şimdi vuruş geldi. Valverde. Valverde gördü Vinicius ama şimdi Samuel Rudiger aldı, verdi Vinicius'a. Vinicius kaleyi de gördü. Vurdu Meiknam. Şimdi Bellingham. Arda Güler. Arda attı golünü. Skor bir sıfır oldu. Arda Güler. Pavlovic. Fofana. Şimdi bir kata geldi. Tchouameni verdi pasını Valverde. Valverde girdi ceza sahasına, Thiaw. Pulisic verdi. Rudiger. Valverde. Samuel. Pulisic. Pulisic verdi Morata'ya. Morata karşı karşıya. Morata! Lunin. Korner. Pulisic. Şimdi gönderdi içeriye doğru. Tchouameni. Mbappe. Verdi Arda Güler. Arda. Bellingham. Vinicius. Vinicius attı çalımı Royal'e. Vinicius girdi ceza sahasına. Valverde. Valverde vuramadı. Morata. Şimdi Rudiger aldı. Rudiger verdi Mbappe'ye. Mbappe verdi Tchouameni. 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 Meynam. Pavlovic uzaklaştırdı şimdi. Reynars. Valverde aldı. Valverde sever onları alır. Arda verdi. Tchouameni. Tchouameni dışarıya gitti.
Pavlovic. Şimdi büyük hata geldi. Vinicius dışarıya gitti top. İnanılmaz. Vinicius yüzde doksan dokuzluk gol şansını kaçırdı. Meynam. Fofana. Thiam. Emerson bıraktı. Pulisic verdi, baktı. Pulisic kendi gidiyor. Verdi Morata'ya. Morata gol! Morata attı golünü. Skor eşitliyor. Morata, Alvaro. Eski takımına golünü attı, sevindi. Mbappe, Tchouameni verdi. Ferland Mendy. Mendy verdi. Vinicius gönderdi şimdi. Lucas Vazquez verdi Bellingham'a.
Banyo işini başlatalım.
Bellingham.
Buyurun.
Şimdi Pavlovic. Fofana. Yusuf Fofana. Pavlovic. Thiaw. Royal. Emerson Royal. Şimdi Mendy aldı.
There will be three minutes added time.
Kazandı topu. Verdi Arda'ya. Arda. Arda gördü Mbappe'yi. Şimdi Pavlovic. Vurdu kafayı. Reijnders. Okator. Verdi şimdi. Pulisic. Pulisic. Karşısında. Şimdi bir çalım. Pulisic gitti. Pulisic baktı ceza sahasına. Şimdi Bellingham. Bellingham ilk yarı bitiyor. iki bir Real Madrid.
Substitution on the field.
İkinci yarı
Number twenty-three, Ferland Mendy.
başladı.
Number fourteen, number fifteen, number five,
Büyük hata geldi. Mbappe. Mbappe. Baktı Mbappe içeriye. Mbappe kaptırılan top.
Eder Militao.
Şimdi Samuel bıraktı Royal.
Coming on the field, number twenty, number ten, Modric.
Thiaw. Bıraktı. Tekarinquinho.
Number sixteen, number twenty-one, number four, David Alaba.
Verdi Taç. Brahim Diaz. Lucas Vazquez. Antoine Rudiger. Verdi Luka Modric. Şimdi pas geçmedi. Pulisic. Pulisic. Verdi. Baktı. Samuel. Samuel. Samuel baktı. Şimdi bir çalım. Verdi Royal'e. Royal. Royal yaptı ortayı. Kafa vuruşu Lunin. Lunin. Müthiş çıkardı Lunin. Milan korneri kullanıyor şimdi. Pulisic. Pulisic yaptı ortayı. Lunin. Lunin. Verdi Valverde'ye. Şimdi Morata aldı. Morata. Morata dışarıya gitti.
Lunin. Verdi Fran Garcia. Garcia. Şimdi yandan kaptırılan top. Rudiger'e geçemiyor ama. Fran Garcia. Fran Garcia. Garcia bıraktı şimdi. Samuel. Valverde. Vinicius.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Vinicius kaptırılan top. Royal. Valverde verdi. Royal. Morata. Alaba girdi. Alaba. Alaba. Şimdi pas. Luka Modric attı çalımı. Luka Modric baktı da. Luka Modric vurdu, gol! Luka Modric top ağlara gidiyor ve gol. <coughs> üç bir skor. Pavlovic. Fofana. Bu aralar çok stres var. Şimdi uzun top. Mbappe. Royal. Fofana. Luka Modric kaptı topu. Modric gidiyor. Modric. Arka tarafta Mbappe var. Şimdi yaptı ortayı, uzak top. Ters bir vuruş ama korner. Oyuna alkışlarla Ceballos girdi.
Substitution on the field.
Milan'da da oyuncu değişikliği oldu.
Number nine, Mbappe.
Mbappe çıktı, Ceballos.
Coming on to replace him is number nineteen, Dani Ceballos.
Şimdi korner kullanılıyor. Korner kullanıldı. Endrick'i açtı. Morata. Morata. David Alaba. Şimdi Morata'da kaldı top. Morata bir çalım. Şimdi Fran Garcia. Garcia sıyrıldı. Garcia vurdu, dışarıya gitti. Uzak mesafeden kaleyi yokladı. Şimdi çek. Musa. Musa verdi Royal. Royal. Şimdi top karşı karşıya. Royal. Yaptı da ortayı. Lunin uzaklaştırılan top. Endrick döndü şimdi. Endrick kaldı top onda. Verdi Vinicius'a. Vinicius. Vinicius. Şimdi Musa aldı. Musa verdi. Baktı şimdi Rudiger. Şimdi pas. Emerson. Fran Garcia. Vinicius. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior verdi. Endrick. Endrick'ten pas şimdi. Brahim Diaz verdi. Ceballos. Ceballos kaleci Maignan. Harika kurtardı Maignan. Lucas Vazquez yaptı ortayı şimdi. Endrick vuramadı. Brahim Diaz, Maignan. Morata. Morata, David Alaba. David Alaba vurdu. Şimdi savunmaya çarpan top Brahim Diaz. Brahim Diaz yaptı ortayı Maignan. <clears throat> Maitland gidin dedi arkadaşlarına. Gönderdi şimdi ileriye doğru. Rudiger'in olduğu yere. David Alaba. Verdi Fran Garcia. Garcia. Vinicius. Vinicius sıyrıldı.
There will be five minutes added time.
Vinicius ayakta kaldı. Şimdi Calabria. Fofana. Fofana. Verdi Luka Modric. Modric. Baktı şimdi Pavlovic uzaklaştırdı. Atak şansı. Şimdi Endrick. Endrick offside. Meynam. Offside'ı şimdi hemen kullandı. İleriye gidin dedi arkadaşlarına. Paslaşıyorlar. Milan'da paslaşmalar. Rafael Leao verdi Morata'ya. Morata. Morata! Gol! Gol! üç iki oluyor skor. Ve bu arada maç da bitti.